Yaptım müdür. Neymiş neyin nesiymiş. Telefona kaydedeyim.
Et dayı et. Şimdi kaç tane tüp yapacağız dayı?
Daha bu da açık kalıyor.
Aman.
Neyse ben şeyi halledeyim. Abla sırtıma sırtıma.
Daha iyi mi dayı?
Aa, oralara. Aa, orayı biraz daha bastır. Aynen aynen aynen. Oh. Tamam güzelim. Komodine bıraktım parayı.
Git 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 bak bak koş.
Dayı.
Efendim.
Neredesin?
Buradayım burada.
Ha.
Bakınıyordum ben. Bir şey yapmadım.
Sen bir şey yaptın.
Yo yo bu perde.
Senin paraları nerede yediğin belli oluyor.
Ya bu perdeye bakıyorum. Bu perde saten mi yoksa şey mi?
Ya.
Sen nerelisin kardeşim?
Orospu.
E?
Orospu. Rusya.
Rus dayım. Hani orospu diyor.
Hani ben Rus demek istiyorum.
Orospu. Anladım. Tamam.
Sen bak güzel söyledin. B harfiyle söyledin. Güzel söyledin.
Gecelere doyum olmasın, bizde sabahlar olmasın, Kayseri'de sabahlar olmasın.
Ne derseniz tabularda yapabilirim.
Üstüme yapın efendim, üstüme.
Üstünüze yapacağım. Üstünüze yapacağım.
Tamam. Peki arabam var mı?
Var var, arabamda iki tane arabam var. Bir ticari bir binek aracım var. Bir tanesi klasik modeldir.
İkisini de üstüme istiyorum.
Hepsini üstünüze yapacağım. Üstüne yapacağım senin.
Peki maaşım var mı?
Senin üstüne yapacağım ben. Dur.
Yapın efendim.
Daha bir şeyler oluyorlar. Ya saygı gösteren çok. Bu şehirde şu ana kadar bana saygısız olup yapan tek adam sensin. O da hani senin alınacağın bir şey yok. O tamamen senin şerefsizliğinden kaynaklı bir şey yani. Senin öyle üzülecek bir şey yok yani.
Çok meşhurdur Kayseri'nin mantısı, çok meşhurdur Kayseri pastası.
Alo efendim kardeşim. Tamam kardeş. Bakacağım bakacağım. Homerleri ayarlayın bana diyorum. Siz 50 kere anlamıyoruz.
Şu polis çakır.
Tamam ayarlayın oğlum işte, Allah Allah. Ben ne yapayım yani?
Güneş.
Dayı.
Tamam getirin işte. Allah Allah.
Dayı ne zaman veriyorsun dayı?
Dayı.
Tamam kardeşim. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz kardeş.
Bak bak
Dayı ne
Acılar sakar yan yana Talas
Dayı ne haber?
Sağ olun gençler, siz ne yapıyorsunuz ya?
İyidir. Ve spor yapıyorduk. <laughs> Koşuyoruz.
Valla benim de bugün biraz psikolojim bozuk, geliyorum böyle arabaya biner gibi yapıyorum böyle habele duruyorum.
Bir de ben durayım ya.
Yan yana Talas.
Dur bir de ben durayım bakayım dayı.
Erciyes göz bebeğimiz, aslan gibi Kayseriliyiz. Biz koç gibi Kayseriliyiz. Kır kır fındık.
Açıklamaya bittim amına koyayım.
Şimdi ne olmuş ben anlamadım ya.
Ya o dükkanda çocuk vardı ya.
He.
Diyor ki dükkanda diyor bir tane kelle vardı diyor. Ben anlamadım bir bok. Kelle varmış dükkanda.
Ben de anlamadım.
Almış çekişle bu kelle canlarımı sıkılıyor dükkanda. Kelleye vurmaya başlamış.
Evet.
O sıra vurun patronu Hüseyin de oradan gelmiş. Hüseyin kafasına vurmuş.
Bu ne?
Hüseyin de çekmiş beyzbol sopasını.
Canlarımı sıkılıyor abi.
Evlerde dokunur bitmez halısı. Evlerde dokunur bitmez halısı.
Ya.
Cesurun bakışı korkan kılıcından keskindir yeğen.
Burada işçi arayanlar var efendim. İşçi arayanlar var. Gidiyorsun orada çalışıyorsun.
Ya şimdi John'cum şöyle
Aynen öyle.
Bilardo dedi dayı, öyle dedi.
Öyle diyor. Koy oğlan işte.
Evet bak öyle.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi?
Ama doğru.
Mithat, ben sana kızmıyorum artık. Çünkü senin yapın şerefsiz. Senin kişiliğinde, karakterinde var bu şerefsizlik. Ben daha hiçbir şey demiyorum sana.
şekilde.
Şimdi sana para lazım mı, vereyim mi?
Yok yok dayı ya. Üstüme kıyafet aldım işte. Sağ olasın bu arada. Üstümdeki kıyafetler kopmuştu gitti. Bunda dayı şuna baksana, onu aldık. Lan yırtıldık dayı ya bu.
Onu bir düzelttireydin keşke.
Nasıl ya?
Ah lan.
Aa.
Dayı gittim, yemin ediyorum sana cebimde 2000 dolar yoktu. Bir bin küsür vardı. Lan bunu aldım. 1000 dolar falan param kaldı. O kadar, onun da altında kaldı. Bu da yırtıldı.
Şimdi senin bankanda ne kadar var Burak?
Şuna bak.
Saklı bir köy var yakında, şehrin tam da ortasında. Bir tadışta bir bakışta, saklı köy her an yanında.